İtopya dramasını biz dün konuştuk ya. Ya ben o konuda şey dedim. Ya ben ben firma şey yapmam. Ee, korumam. Ha, ben İtopya'dan gayet memnunum. Ee, kendim hatta alışveriş yapıyorum. Ee, o, o yüzden de hani ben kötü bir deneyim yaşamadım kendileriyle ama elinde sonunda hani bir değil bir değil böyle iki yüz bin ürün gönderirse kötü ürün yaşayanlar da vardır. Ve bu o kişilerin hani benim bu şey gibi abi, A M D olayında ben hep diyorum ya, e, hani kötü deneyim yaşıyorsan birisi birisi şey diyor abi ben de her şey çok düzgün. Ben de diyorum ki hani, hayır abi kötü olan da var. Hani el, var elinde sonunda senin yayıncı olma faktörün bu devreye göre girmiyor bu arada. Şu yüzden girmiyor. Ben ya, benim e, ben fiziksel olarak gidip almıyorum. İnternet sitesinden alıyorum direkt. O farklı. Yayıncı kısmında benim şöyle bir olayım var. Orada direkt bedavaya alıyorum ben ürünü bu arada. O ayrı. O dediğin şey var ama o, o onun üzerine konuşmuyorum. O ayrı bir konu. Ha dediğim gibi dedim, birisi kötü deneyim yaşamış olur ve de, yaşa, yaşarsınız ki özellikle dikkat ederseniz kötü deneyim yaşayanların hepsi özellikle şeyde yaşamış. Ee, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir, yirmi yirmi birde yaşamış. Çünkü e, o dönem özellikle şey vardı abi. Ee, bir U P S kullanıyordu İtopya. Kar, ürünleri kargolarken bu zaten en büyük bir zort bir zort biliyorsunuz. İki, tabii pandemi dönemindeki yükselişi yeteri kadar iyi yönetememişler. Yaşanan sıkıntı her filmde yaşamayacak olaylar. Ya evet, buna katılıyorum ama bu da şeyi meşru kılmıyor. Şimdi birisi bu konuda abi ben kötü deneyim yaşadım dediğinde abi herkes yaşayabilir. Bu bir şey değiştirmiyor. Yani o açıdan o yüzden de şey demek istiyorum hani. Birisi kötü deneyim yaşadıysa yaşamıştır abi. Ben kendi deneyim, herkes kendi deneyimi. Ben mesela bu tür durumlarda her zaman yani yayıncı ve hani en azından iletişim kurabilecek bir insan olarak kendilerine ee, şey yapmaya çalışıyorum. Ee, yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani ekstra elimden sadece İtopya üzerine değil bu arada. Bütün firmalar üzerinde hani e, TürkNet'tir, Gigabyte'tir. Çünkü Gigabyte üzerinde de yardım ettiğim insanlar oldu. TürkNet üzerinde de oldu.
Evet. Marka korumaya gerek yok. Ya ben hiçbir zaman marka korumadım. Hmm. Ben kendi deneyimimi anlatırım. İnsanların deneyimlerini okuruz. Ona göre yorum yaparız. Ama ya olay çok, olayın kendisi çok komedi yani. Dramanın kendisi müthiş komik. Evet, en son Kemal'e patladı bu arada. <laughs> Bu arada Kemal ne güzel yazı yazmış var ya, ChatGPT yazdırmış diye bekliyorum. Çünkü ben ya ben bu arada benim Türkçem kötüdür biliyorsunuz. Ben ya yazamam. Hiçbir zaman yazamadım. Ee, sadece hani şey değil. Hani şey yazamadım. Yani İngilizce de düzgün yazamam. Hani yazı şeyim iyi değildir. Kemal'in yazmadığı ne var ya, sen yazamam.